Google Books'tan bir alıntı: Halep Alapie ilişkisi. Bu Alapie, Aleppo, Halep eşleşmesini açıkça doğrulayan erken modern, muhtemelen on yedinci on sekizinci yüzyıl bir Latince kaynak. Yani Alapie adı Batı literatüründe Halep'in Latince biçimi olarak kullanılmış. Alapie eşittir Halep'le bağlantılı isim hipotezini doğrudan destekleyen bir kanıt. Latince kaynakta geçen ifade Alapie non tantum que vulga jam Aleppo. Görünüşe göre şehir Aleppo, Halep için alternatif bir ad olarak Alapia, Alapia biçiminde kullanılmış. Kaynağın yazarlarından biri Cottovicus, muhtemelen Latince Cottovicus biçimiyle bir coğrafya ya da seyahat yazarı ve ayrıca Du Cange, Charles Du Cange adı geçiyor. Cottovicus'un Itinerarium ya da Gezi Yolculuk kitabına atıf var. Nicephore Bryennius üzerine yaptığı çalışmanın sayfa üç yüz on beşindeki atıf geçiyor. Alapie, Aleppo, Halep eşleşmesi bin yedi yüz yılına ait Latince bir akademik kaynakta açıkça belgelenmiştir. Dolayısıyla Alapie adının sadece Osmanlı ve Anadolu bağlamında değil, Avrupa'daki on yedinci on sekizinci yüzyıl bilimsel literatüründe Halep'in Latince biçimi olarak da kullanıldığı kesinleşti. Bu aynı zamanda Sen'in Alapie'nin Suriye kökenli olabileceği varsayımını tarihsel olarak destekler. Kaynak: Edmond Martene, Veteris Avi Analecta seu Vetera Aliquid Monumenta quae Hectenus Laturunt, Paris, Typographia Regia bin yedi yüz tarihli, sayfa üç yüz on beş ve civarı.